Tada! Ben geldim. Mert abi sizlerle birlikte yine. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beni evinizde ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Şu an evdesiniz herhalde, değil mi? Başka bir yerde olan var mı? Var mı? Yok. Güzel. Ailelerinizle konuşuyorum ara ara. Onlarla bazen telefonlaşıyoruz. Bazen bana mesaj atıyorlar. E bazen de böyle biraz olsun şikayet ediyorlar sizleri. Arkadaşlar, yani tamam oturuyorsunuz evde, oyun oynuyorsunuz birlikte. Ne bileyim yazılar yazıyorsunuz, resimler çiziyorsunuz. Kimilerimiz müzik yapıyor, kimilerimiz spor. Ama şu uyku saatini çok geçirmeyin yahu. Gece saat on ikilere kadar oturmak da neymiş? Biliyorsunuz ki büyüme hormonlarımıza ihtiyacımız var. Yoksa bu kadarcık kalmak mı istiyorsunuz? Ve minnacık. Hayır. Koskocaman olmanız lazım. Büyümeniz lazım. O yüzden de tam zamanında uyuyacağız. Ailemizin bize söylemiş olduğu vakitte uyumamız gerekiyor. Bu konuda anlaştık mı? Duyamadım, anlaştık mı? Heh. Şimdi oldu. Çok teşekkür ederim. Ben de ailelerle bir kez daha konuşacağım. Diyeceğim ki tamam, hiçbir sıkıntı yok. Çünkü bana da söz verdiler, size de söz verdiler. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, bugün yine masal okuyacağız. Siz biliyorsunuz gerçi, bu videoya tıkladıysanız hangi masalı izleyeceğimizi, dinleyeceğimizi, okuyacağımızı biliyorsunuz. Ama ben bilmiyorum. Ne yapıyorum? Sihirli kitabıma soruyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. İmbala, zimbala, masalımı ver bana. Alice Harikalar Diyarında. Evet, bunu da daha önce duymuştum. Ama yine hiç okumadım. Hatta bazı arkadaşlarım anlatmışlardı. Bazı hayvan karakterlerinden bahsetmişlerdi. Ne bileyim, farklı bir yerlere gidiyormuş vesaire. Ama yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Hadi okuyalım mı, başlayalım mı? Herkes alsın yerini. Evet, sırtımızı yasladık. Ben böyle bacak bacak üstüne atıyorum. Aman kusura bakmayın, size saygısızlık olarak görmeyin arkadaşlar. Böyle daha rahat oturuyorum o yüzden. Anlaştık. Teşekkür ederim. Hadi başlıyoruz. Alice Harikalar Diyarında. Alice ve kedisi nehrin kıyısında oturmuş ablasının onlara okuduğu hikayeyi dinliyorlardı. Alice ablasına, "Uykum gelmeye başladı. Bitmesine daha çok var mı?" diye sordu. Gözlerini araladığı anda siyah pantolon ve sarı yelek giymiş, yeşil papyonlu ve kırmızı fraklı beyaz bir tavşan gördü.
Şaşırmış bir halde, "Böyle aceleyle nereye gidiyorsun?" diye sordu. Saatine bakan tavşan, "Hı, geç kaldım. Kraliçe kafamı kesecek," diye cevap verdi. Çok merak eden Alice tavşanı yuvasına kadar takip etti. Başını delikten içeri uzattı ve o anda aşağı doğru kaymaya başladı. Bir süre kaydıktan sonra uzun bir geçit boyunca koşmakta olan beyaz tavşanı gördü. Oh, nereye gidiyorlar acaba? Geçitten geçtikten sonra büyük bir salona vardı. Salonda küçücük bir kapı dikkatini çekti. Eğilip kapının deliğinden baktığında devasa çiçekler ve rengarenk kuşlarla bezenmiş olağanüstü bir bahçe gördü. Hangi renkte çiçekler olabilir acaba? Tüm renkler var, kuşlar var. Ay ne kadar güzel bir bahçe değil mi? Cennetten bir parça olan bu bahçeye çıkmayı çok istiyordu. Hemen oracıkta duran şişenin içindeki sıvıyı içti ve bir anda bedeni küçülmeye başladı. Az sonra orada bulduğu pastayı da yedi. Bu defa da bedeni büyümeye başladı. Aa, neler oluyor Alice? Öyle büyüdü, öyle büyüdü ki başı tavana değiyordu. "Beyaz tavşan, bana yardım et!" diye seslendi Alice. Ancak Alice'in sesi o kadar gür çıkmıştı ki zavallı tavşan korkup hızla gözden kayboldu. Yelpazesini bile orada unutmuştu. Ümitsizliğe kapılan Alice ağlamaya başladı ve gözyaşları tüm salonu kapladı. Yerde duran yelpazeyi aldı ve yerlenmeye başladı. O sırada bedeni tekrar küçüldü. "Bu kadar çok ağlamış olmam ne kötü. Kendi gözyaşlarımda boğacağım," diye hayıflandı. Alice küçülmüş olduğu için artık kapıdan geçebiliyordu. Kapıyı açıp kendini bahçeye attı. Fakat kapıyı açar açmaz gözyaşları bir nehir gibi bahçeye akmaya başladı. Alice suyun içinde debelenmekte olan diğer kazazedelerle karşılaştı. Yalnız değilmiş. Bir fare, bir ördek, bir papağan, yengeçler ve deniz yıldızları. Hep birlikte Alice'in kıyıya çıkmasına yardım ettiler. Ne kadar iyiler değil mi? Minik Alice yürümeye başladı ve beyaz tavşanın evini buldu. İçeri girdi ve şişede bulduğu sıvıyı içti. Alice, niye hep içiyorsun bir şeyleri? Bir kez daha başı tavana değecek kadar büyüdü. Neredeyse ev başına yıkılacaktı.
Beyaz tavşan ve evindeki misafirler onun bir canavar olduğunu düşünüp Alice'e taş atmaya başladılar. Ancak Alice'in devasa ayaklarını gören taşlar küçük kurabiyelere dönüşüyordu. Kurabiyelerin tadına bakan Alice bir oyuncak bebek kadar ufaldı ve dışarı çıkmayı başardı. Alice, senin karnın çok mu aç? Niye sürekli bir şey yiyip içiyorsun? Bu defa Alice ormana daldı ve orada bir mantarın üzerinde oturan bir tırtılla karşılaştı. Tırtıl mantarın bir tarafını yerse büyüyeceğini, diğer tarafını yerse küçüleceğini söyledi. Hmm. Mantarın ucundan bir ısırık alan Alice'in boyu uzamaya başladı. Ancak mantarın diğer ucundan ısıran Alice tekrar normal boyutuna geri döndü. Alice, artık bir karar ver. Ormanda yürüyüşüne devam eden Alice, Düşes'in evine girdi. Düşes'in abartılı bir kıyafeti ve takıları vardı. Kollarının arasında bir domuz yavrusunu sallıyor, yanı başındaki iri yarı kedi de gülüyordu. Alice daha sonra yerinde duramayan bir yaban tavşanı gördü. Bu tavşan Alice'i çılgın şapkacı ve fındık faresiyle birlikte çay içmeye davet etti. Fakat hepsi çok kaba davrandığı için Alice oradan ayrıldı. Sonunda Alice, Kalpler Kraliçesi'ne ait olan gizemli bahçeye çıkan kapıyı buldu. Bu kapı bir ağacın üzerindeydi. Alice'i gören kraliçe,
Bu da kim? Hemen etrafını sarın.
diye emir verdi.
Ben Alice'im ve sürekli büyüyüp küçülmekten de çok sıkıldım. Ne yani? Bu benim suçum mu? Hemen yakalayın.
Dedi kraliçe. İskambil kağıdından oluşan askerler hemen Alice'i yakalayıp mahkeme salonuna götürdüler. Beyaz tavşan,
Bu küçük hanım majesteleri Kalpler Kraliçesi'nin huzurunda ona saygısızlık etmekle suçlanıyor.
dedi. Kraliçe,
Ona güzel bir ceza vereceğim. Ellerini bağlayın.
diye emretti. Askerler Alice'in üzerine doğru atıldı ancak Alice kaçmayı başardı. Tam onu yakalayacaklardı ki uyandı. Kendisini nehrin kıyısında uzanmış bir halde buldu. Kedisi ve ablasına rüyasında gördüğü harikalar diyarını ve orada başından geçenleri anlatmaya koyuldu. Masalımız da burada bitti. Sizler de rüyalar görüyor musunuz? Sizler de farklı hayaller kuruyor musunuz? Ve gördünüz ve duydunuz. Kocaman olmak ve küçücük kalmak. O yüzden uykumuza da dikkat edelim. Uykumuza güzel rüyalar görüp hayatımıza devam edelim. Mert abi size kocaman öpüyor. Alt tarafa yorumlara beni kimler izlediyse isimlerinizi yazmayı unutmayın. Oldu mu? Önümüzdeki hafta sizlerin isimlerini söyleyebileyim en azından. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.